Bakanlığımız atık yönetimi konusunda sürdürülebilir bir çevre dostu uygulamaların yaygınlaşmasını, faaliyetlerini desteklemektedir. Gelecek nesillere yaşanabilir bir dünya bırakmak için 3 temel kuralımız var. Atıklarımızı azaltmak, tekrar kullanmak ve geri dönüştürmek. Biz öğrencilerimize şunu öğretmek istiyoruz. Bir şeyi atmadan önce bir daha düşünün. İsraf yerine tekrar kullanabilir ürünler yapın. Doğaya izinizi atıklarınıza değil, sevgiyle bırakın.
Kazancı Bedih Güzel Sanatlar Lisemizde de öğretmenlerimiz Milli Eğitim Bakanlığı tarafından düzenlenen Türkiye geneli yapılan sıfır atık yarışmasında atıktan sanata ileri dönüşümü en iyi uygulayan okul kategorisinde Şanlıurfa İl Birinciliğini kazandı. Öğretmenlerimizi yürekten kutluyorum. Öğrencilerimizi yürekten kutluyorum. Yöneticilerimizi yürekten kutluyorum.
Biliyorsunuz inşaatlarda kullanılan renkli fayanslar geri dönüşümü olmayan tamamen atık bir malzeme. Biz de bunları bir şekilde sanatsal dönüşüm nasıl yapabiliriz diye düşündük. Bu anlamda aslında geri dönüşüm değil de biraz da ileri dönüşüm oldu. Yaptığımız çalışmalarda inşaatların mekanlarına giderek orada öğrencilerle birlikte topladığımız renkli fayansları okulumuza getirdik. Gene Urfa'da bazı bölgelerde Mermerciler Sanayi Sitesi'nin olduğu bölgede fayans atıklarının, fayans tepelerinin olduğunu gördük. Oralardan gittik, renkli fayanslar topladık, getirdik ve onları duvarlara uygulayarak renkli resim tekniklerini kullandık ve güzel bir çalışma ortaya çıktı.
Biraz gülümseyelim.